Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorum biraz bu aralar video çekip atamıyorum. Bugün sadece son FPS testimi yapacağım arkadaşlar. Valorant'ın MSI GTX 560 FPS testi olacak. 1080p low FPS testi olacak arkadaşlar. Onu çekeceğiz. Damla fıstığım gel. İşlemcimizin özelliği zaten söylemiştim. Ryzen 5 2600, 8 GB RAM'imiz var. 3200 MHz hızında. GPU'muz da burada zaten arkadaşlar. Genelleme olarak gözüküyor. Bunun test videosunu sizlere çekeceğim arkadaşlar. Maalesef normalde 1080p low, medium, high ya da ultra ayarlarını çekmek çok isterdim ama maalesef ki bunu çekemiyorum. Şuraya geç fıstığım. Bunun ayarlarını çekemiyorum. Bana göster. Bana göster. Bana göster. Maalesef çekemiyorum. Ama merak etmeyin arkadaşlar, bu ekran kartını da satışa koydum ben. Satacağım bunu. Bununla video çekemiyorum maalesef, sıkıntı oluyor. Valorant'ta da denemek istedim. Benim bir tane abim var, Metin abim. Onunla beraber tam oynuyorduk böyle 60 FPS'e sabitlemiştim. Çekemedim. İzin vermedi namussuz. Ondan dolayı ekran kartımı şu an satışa koydum arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle bundan sonra alacağım ekran kartıyla beraber sizlere çok güzel videolar çekip sunacağım Allah'ın izniyle. Ama şu anlık mesela yani ben hani GTA San Andreas çekmek istesem bile yani çekemeyeceğim için canımı sıkacak. Ondan dolayı sizlerin de canının sıkılmasını istemem ki sıkıntı olmasın. Şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Sonra oyunda görüşürüz diyeceğim. Tamam. Arkadaşlar şu an düşük ayarlarda ben VSync'i kapatacağım. Şöyle. Burada şeylerimiz var. Şunları şimdi ben gizleyeceğim. İşlemcinin işte ekran kartım çok ısındığı için aslında ben değiştireceğim arkadaşlar. Ama ben gene de sizlere bunu çekeyim dedim. Ölüm kalım savaşına girelim. Ama şuradaki sıcaklıkları göster. Bekle. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sıcaklığımız bu. Şimdilik bir durdur, oyuna geçtiğimiz zaman tekrar başla. Arkadaşlar maç başladı. Ben oynarken zaten oyun Valorant arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben oynarken kardeşim sizlere sonuçları gösterecek zaten. Büyütemedim şurayı. Nasıl olduğunu bilmiyorum yani, onu da yakın zamanda Öğrenirsem büyüteceğim. Maalesef bu bilgisayarda böyle yapabiliyorum arkadaşlar. Çok fazla video çekeceğimi söylemiştim. Fortnite'ı çekmeyi düşünüyordum. LoL'ü çekip sizlere sunmayı düşünüyordum. Test videosunu falan çekecektim ama maalesef hani çekmek istemiyorum. Çünkü ekran kartını ben ilana çoktan koydum. Bir hafta olmamışsa bile 4-5 gün olmuştur herhalde. 3-4 gün falan olmuştur. İlana koydum Letgo'da. Bu arada kesinlikle sponsorluk yok, yanlış anlamayın. Zaten 110 aboneyiz. Böyle hem CS hem Valorant testini sizlere göstermiş olayım. Ama yakın zamanda inşallah şu bilgisayara güzel bir ekran kartı aldığımızda inşallah onunla beraber sizlere low, medium ve high testlerini, ultra testlerini yapacağım. Sen şurayı göster fıstım. Zaten Valorant arkadaşlar sizler. Bir dakika, şu an bir takıldı. Bir dakika. Şu an zaten sizler görüyorsunuz arkadaşlar. Ama şurayı hafiften göster. Çok uzağa, çok uzağa gitmeden. Allah, öldüm. Anam anam öldüm lan.
Tamam, böyle iyi.
Map şunu kapatayım. Şerefsiz vurdu beni. Yani gördüğünüz üzere şu an böyle FPS'ler alıyorum. Ben zaten birazdan güzel bir şekilde çekeceğim zaten. Şurayı göster. İşlemcimizin sıcaklığı 40 derece. Kullanımı %26. Ekran kartımızın derecesi %81, %83 derece, 82 derece. Kullanımı da %45. Onun sebebini de bilmiyorum arkadaşlar. Ama şu an gördüğünüz üzere bu FPS'leri alıyorum. Ağzıma sıçtılar. <laughs> Çok fazla çekmeyeceğim zaten. Sizleri de çok fazla bekletmeyeceğim arkadaşlar. Sizler sonuçları zaten görüyorsunuz. Allah senin itmeye. Ama bak. Şöyle ben geçeyim. Heh. Sen tam monitörü çek. Sağ üst gözüksün. Dereceleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten birazdan da söyleyeceğim zaten. Biraz şu an ısınamadım. Ben de ısınamadım oyuna. Şşt, reis ne yapıyorsun lan? Ay, ağzıma ağzıma vurdular. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 1080p low ayarlarda 80 derece ekran kartımız %30, %26, işte %20'den tutun şu an kullanımı bu düzeyde. Memory kullanımı 1 GB'lık memory kullanımında şu an kullanımı 972 MB, 970. İşlemcimizin sıcaklığı şu an 42 derece, %25 kullanımı 3.70 775 yazıyor. 3.75 GHz'de de çalışıyor.
Şu an 52 Watt'ta çalışıyor. RAM'imizin kullanımı 8 GB RAM'imizin kullanımı 5.6 diyeyim ben. 5.584 yazıyor. Ama ben onu 6 diyeyim. Böyle bir kullanımı var. Şu an ekran kartımızın sıcaklığı da 81 derece. Tekrardan söylemiş olayım. Bu arada hani oynadığımız moda da göre de söyleyebiliriz. Yani oynadığımız modu zaten sizler biliyorsunuz. Şşt, şşt. Öldüm lan. <laughs> Hani gördüğünüz üzere bu derecelerdeyiz arkadaşlar. FPS'miz de zaten sizler de görüyorsunuz. Şu an 140, 130, 140, 139, 140 arası şu an gidiyor. 156 öldük. Boku bokuna. <laughs> Gel abi, gel, gel buraya, nereye, buraya gel. Hop reis. Biz de oynuyoruz ha. Gördüğünüz üzere derecelerimiz bu civarlarda. İnşallah daha iyi bir ekran kartı aldığımda sizlere daha iyi görüntüler, daha iyi şeyler sunacağım arkadaşlar. Ağzına tüküreyim ya. Öldüm. Herhangi bir şekilde ayarlara da tekrardan bir kontrol edelim arkadaşlar. Görüntü 1080p, haberiniz olsun. Grafik kalitesi düşükte. Kesinlikle oynamadım. Bunlar da kapalı zaten. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ben dereceleri sizlere söylemiş olayım. Oy, ağzıma vurdu. Sizler sonuçları zaten görüyorsunuz. Hop öyle bakayım kardeş. Hop alayım onu bir. Normalde bu şekilde oynadığım için oynayamıyorum fazla. Allah seni gitmiyor ya. Sage vurma beni Sage. Ekran kartının kullanımı neden öyle bilmiyorum arkadaşlar. Ama ben şeye çektiydim, onu da birazdan videonun kapanışında göstereceğim. Bilgisayarı dengeli moduna aldım bu arada arkadaşlar. Ekran kartım ısınmasın belki etkiler mi etkilemez mi bilmiyorum. Onu aldım. Bir de Nvidia'da ayar var. Onu da birazdan sizlere maç bittiği zaman göstereceğim. Öldüm. Bu ne ya? Bu ne ki ya? Maç bitene kadar sizlere göstermiş olayım.
Flash atayım mı?
Hı? Yok. Açmana gerek yok. Gördüğünüz üzere 1080p Low'da GTX 560 MSI çok güzel bir şekilde oynatıyor oyunu. Ama sizler bu arada benim kullandığım ekran kartı tek fanlı arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Tek fanlı olduğu için ısınması normal. Sizler hani eğer böyle bir ekran kartınız varsa, paranız varsa güzel bir soğutucu blok, çift fanlı blok satın alabilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Çünkü bu şekilde Oynamak ya iyi olur da kulaklarınız biraz rahatsız olur. Oynarsınız, oynayamazsınız değil. Lan öldüm lan. Onu alalım. Dur bir de vandal alalım dur. Hani dediğim gibi oynarsınız ama dediğim gibi böyle çift fanlı güzel böyle bloğ sahip olursa daha iyi olur sizler için. Daha iyi ısınmaz. Ağzına oha ben öldüm, adam da onu öldürdü lan. Ama 3 dakikası var fıstığım, biraz dayan.
Tamam.
Kardeşim de biraz dayanamıyor tutmakta. Tabi elde tutmak biraz, bu da bir şekilde tutmak zor. Hop alayım ya ama ya. Ama ya. Sizlere normalde Far Cry 3'ü Far Cry 4'ü çekecektim arkadaşlar. Çekemedim. Sıcaklıkları son bir defa göster. Şu an 94 derece, 95 derece, hatta yükseldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sonuçlar burada, benim söylememe gerek yok. Ama şu an zaten maç bitti. Bizim için önemli olan maçın içerisindeki değerler. Ama benim sizlere söyleyeceğim şudur arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Sizler eğer oynayacaksanız, bu ekran kartını alacaksanız, kötü bir ekran kartı değil kesinlikle. Ama alacağınız ekran kartı ne bir çift blok, hani şöyle şurasına, şu tek fanlı olduğu için arkadaşlar ısınması normal. Ben hani şöyle göstereyim. Ha, şurada gözüküyor zaten. Sizler görürsünüz. Yani bu şekilde bir şey olduğu için ısınması normal. Ha, normal mi, tam olarak normal mi değil mi bilmiyorum arkadaşlar. Orasını sizler yorumlara kısmına yazarsınız. Benim çektiğim test videoları böyleydi. Nvidia'daki bu 3D ayarların yönetilmesi yerinde de arkadaşlar ben onu performansa çektim. Haberiniz olsun, bilginize. Kendinize iyi bakın. Şu an Nvidia denetim masasını sizlere gösteremiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ve de lütfen beklemede kalın arkadaşlar. Güzel videolarla inşallah karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.